Ve hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün yine büyük bir video ile karşınızdayım. Büyük. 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 Bugün Spike çıkartana kadar hıyar yiyeceğim. Yani salatalık yiyeceğim. <laughs> Hıyar demek daha doğru olur. Genellikle bazı, bazı YouTuber'lar kaktüs videosu çekiyor ama sağlığa zararlı olduğu için ve bazı küçük kardeşlerimiz yani şey yap, örnek aldırmamak için salatalık yiyeceğiz. Şimdi başlayalım. İlk kupa yolundan başlayacağız. Kupa yolu dop dolu. Şimdi ilk büyük kutuyla başlıyoruz. Büyük kutudan bir şey bize vermedi. Bu arada hesapta sadece üç karakter var. Pardon. Reklam çıktı. Sadece üç karakter var. Birisi Bibi, birisi birisi Shelly, birisi de şey ya neydi? Ee, neyse ya. Neyse, Nita'yı alıyoruz bu arada. Nita ilk savaşçımız, o yüzden bir adet salatalık yiyoruz. Hmm. İlk başlarda çok seveceğiz ama sonradan tabii art, karnımızı ağrıtmaya başlatacak. Bu videodan önce Pam çıkartana kadar su içtim videosu sizlerle birlikte oldu. Daha doğrusu da aynen oldu. Şimdi buradan yirmi beş elması aldık. O videoyu da izlemeyi unutmayın. Şimdi savaş kutusunu açıyoruz ve iki yazdı. Karakter çıkmadı. Ve buradan şimdi koltuğu alıyoruz. Ve şimdi bir salatalık daha yiyoruz. Her karakter çıktığında bir salatalık yiyorum. Salatalıkları böldüm bu arada. Böldüm böyle daha iyi olsun diye. Hmm. Ve bunu alıyoruz. iki yüz elli kupadayız. Bir tane hıyar yemek, bir tane salatalık yiyelim. Çarpan alıyoruz. Bu arada pardon, bu reklam hep çıkıyor ya. Niyeyse. Savaş kutusunu açıyoruz ve iki yazı karakter çıkmadı. Ve Jessie'yi aldık. Jessie'nin cezası bir tane işte salatalık.
Benim en sevdiğim yeşilliktir kendisi salatalık. elli elmas alıyoruz buradan. Ve altı yüz elli şu altı yüz ellideki büyük kutuyu da alıp bitiriyoruz. Hmm, hmm. Şimdi kupa yolu bitti. Şimdi buradan buradan savaş kutularıyla başlayacağız. Haydi başlayalım. İnşallah çok karakter çıkmaz da. Çok salatalık yemem ya. Çünkü karnım şimdi ağrımaya başladı bile. Daha ama Brawl Pass var işte. Daha kaçışı yok ki. Daha Brawl Pass var. Biraz hızlı açalım. üç yazdı ve karakter. Uuu, Frank çıktı. İkinci destansı. Vay be, vay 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 vay. Herhalde üç yazınca karakter çıkıyor bu oyunda. Kalan ve savaş kutularında. İnşallah üç yazar da bir salatalık yemek istiyorum. Ha dur, ben Frank'in salatalığını yemedim. Ah. Şimdi yedim. Pardon. Ne çıktı ya bu? Oh, şimdi çektim Frank'in cezasını ya. üç yazdı ve karakter Crow ne abi? <coughs> Abi bu ne ya? Bana Spike versene. Niye Crow veriyorsun kanka ya? Oo! Bırak abi ya. Vallahi bırak. Neyse abi, iki video üst üste Crow çıkar mı ya? Vallahi diyorum he. Harbi diyorum. İki video üst üste Crow çıkar mı ya? Neyse. Bırak abi ya. Bırak bırak. Bırak vallahi bırak. Neyse. Neyse, savaş kutularını daha hele bitiremedik yani. Bak daha savaş kutularından on beş tane var. Daha on beş on altı tane var. Üf, abi ya. Nasıl Crow geldi ya? Üf, bana bir Spike ver. Şunlardan üç tane ağzıma atacağım ya. üç tane birden. Zaten vermez ki abi benim şey. Spike vermez ki abi bu, bu oyun.
Verirse anca megalardan verir. Mega bugün yine açacağız. Geçen video Pam çıkarmaya çalıştık, çıkaramamıştık. Nasıl çıkaramadık ya? Koskoca Crow'la Spike çıkardık. Bak bu videoda Spike çıkarmaya çalışıyoruz. Bu videoda da inşallah bir Spike çıkar hemen onlar, hemen Crow'un ardından. Bak bu videoda düşün yani. Bir de Pam çık. Pam çıkarsa yani çıldırırım valla. Şu, şu Spike şeyini şu Spike şeyini hele bitireyim ben. Abi savaş kutularından anca Frank'le Crow verdi ya. Böyle bir şey yok ya. Ama Crow verdi yani, düşün. Neyse. Şimdi buradan büyük kutu açıyoruz. Artık dört yazdı. Pam verdi. Abi bırak ya. Vallahi bırak ya. Oynamıyorum ya. Evet. Bırak ya. Abi geçen video Pam versen olmaz mıydı? Bu videoyu da Spike versen olmaz mıydı yani? Bir, bir karakter değiştir. Bir karakter değiştim değişimi ol, ol olmasa mıydı? Abi bırak ya. Üf. Neyse, sinirimi bozamam artık ben bununla. Sinirimi bozamam, devam edeyim neyse. İnşallah biraz karakter verir de. Neyse bari Pam'in cezasını çekeyim. Aslında ben bu tipsizin cezasını çekmeyecektim de neyse. Abi Sprout ne? Vallahi Sprout ne ya? Üf. Vallahi bu ne ya? Üf, abi Sprout'un cezasını çek. Çek abi Sprout'un cezasını. Bir dakika. Hmm, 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 hmm. Hmm, hmm, hmm. Hmm, hmm. Vallahi bırak ya, bırak vallahi. Ya bari bir karakter ver ya. Bitti mi? Bitti mi abi? Bitmiş. Daha ama Brawl Pass var. Brawl Pass'ten Super Ranger buraya aldık. Brock yani. Brock da sayılıyor. O zaman Brock'un cezasını da böyle sokayım. Hı hı hı. Hı hı.
Büyük kutu açtık. Şimdi savaş kutusu çıkmadı. Şu anda sadece Spike istiyorum abi ya. üç az yine vermedi. Hadi mega kutudan bir ver. Abi beş dedi ya. Üf. otuz beş nasıl verdi lan? Adam otuz beş şey verdi lan. Ben buradaki altını alırım tabii. Çok yararlı abi bu. Abi şurada kalamaya bir dört yazsa mis gibi olacak da. dört yaz lan. Ne çıktı? Ya bırak ya. Spike çıkacak ya da Spike çıkacak diye heyecanlandım lan o kadar. Neyse şu jetonu alak. En azından megalardan verirsin. Abi şuraya dört bir daha yazsan. Ya bırak ya. Vallahi bırak ya. Bırak, gerçekten bırak ya. Reklam abi. Hep de reklam verme. Kusura bakmayın ama hep salak salak reklamlar çıkıyor. Mega kutulardan ama inşallah verecek. Hele şu büyük kutuyu bir açam ben. Kalan üç abi ya. Ver artık, ver ver. üç abi. Kalan niye hep üç diyorsun kanka? Biraz dört desen hadi hadi. Böyle bak, bundan kalan üç vereceğiz. Tamam ben şurada hemen Nani'ye göndereyim. Nani'ye. Nani'nin hiç, ver, Nani'ye hiç vermemiş. O bırak ya. Ha, Brawl Pass bitmiş. Bir mega kutu kalmış. Vermeyecek ki. altı da altı dedi lan. Abi altı dedi. altı dedi. Hadi şuradan bir karakter Spike verirsen efsane olur diyecektim de. Abi Darryl verdi ya. Üf. Mecbur işimiz mega kutulara kaldı. Mega kutu abi ya. Mega kutular ocağınıza düştük koçum. Bir daha alak. Abi sekiz yüz taşımız var ya. Bir de şuradan mega kutu açayım. Ha buradan verirsen zaten şaşarım. Abi Daryl niye verdin ya bana sen? Oradan üzüldüm ben. Sen bana oradan Daryl vermesen iyiydi abi ya. Neyleri toplamamışım ben? Bir şey toplamamışım. Toplanmayan bir şey yokmuş. Ee, kaydediyor mu bu arada? Ha, kaydediyor. İyi iyi. Mega kutu açacağız artık. Şansımız bu, bunlara kaldı. Bu garibanlara kaldı. Bu garibanlardan verirse mükemmel bir mükemmel olacak abi ya. Gidecek şimdi bana hep süper ender verecek buradan he. Bana buradan hemen hep süper ender verecek.
Dolu. Bu arada biraz sıkıntı çıktı. Ondan dolayı videoyu biraz kestim. Şimdi devam edeceğiz. Şu mega kutuyu da açtım, altı yazdı. Spike mı ver? Hayır. Tara. Ne yaptın Tara, ne yaptın? otuz beş elmas verdi lan. Ver şuradan bir. Hadi ya şuradan bana bir Leon verirsen abi çok şey yap. Çok söverim yani, söverim abi. Harbi diyorum, söverim. Burada videoyu söverim yani. Leon'u verme abi bana. Bak bana ne ver söyleyeyim mi? Bana burada Spike ver. Bak. Tamam ya, bir tane daha hıyar yiyeceğim. Boşu boşuna şey ceza çekeceğim. Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı. Hı. Abi altı yaz ya. Vallahi altı yaz. Bu arada hep de şey reklam veriyor ya. Pardon. Kaç kere diyorum ama. Aa, altı yaz. Vallahi altı yaz. Allah'ım. İnşallah bana bir Spike verdi. Şu karnı artıcı şeyden kurtulayım Allah'ım inşallah. Tövbe yarabbim ya. Tövbe tövbe. Küfredeceğim şimdi. Gideceğim ya. Barley'in cezası ne? Yine hıyar. Hı. Elmas çektim yani. Daha ne yapayım abi? Ya bir altı yaz da gideyim abi şuradan ya. Vallahi. Zaten iki tane şey kalmış. Abi iki tane hıyarımız kalmış şurada zaten. İki tane çıksın da şu lanet olası şeyler bir çıksın gitsin abi aradan ya. Vallahi ya gına geldi. Bunları yerken. Abi beş yaz. Daha elmas da vermedi abi. Yine gidip elmas çekeceğim. Yani istediğiniz hep bu mu? Abi ya vallahi bırak ya.
beş yazdı. Ah, sondan da beş yazdı. Sonunda da. otuz beş. Ona verdi lan bir mega kutuluk daha. Abi beş. El, elmas yani ek verirsin herhalde. on beş. Bir, bir mega kutumuz kaldı ya. Bir abi, Allah rızası için bir tane daha olması lazım. Yetmedi. Yetmedi yine şu reklam ya, lanet olası. Gençler ikidir çıkartamıyoruz ya. Ağlamak istiyorum. Ağlamak istiyorum ya. Aa dur, ben şimdi elmas kazandım. Bir tane daha açabiliyorum. Dur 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 dur. beş abi, altı yazsın ya. altı altı. Sadece altı istiyorum şu anda. Vermiyor ki abi oyun ya. Üf. Bu sefer gerçekten bitti. Abi bari yani yazık olmasın da şu elmaslar. Gideyim skin alayım ana. Gideyim kostüm alayım ya. Yani daha iyisi. Ha gideyim şunu alayım daha iyi ya. Gideyim şey kara şey harcayayım. Ama karakterlerimiz bayağı çıkardık abi. Bayağı. Nita'yı aldık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki karakter abi. on iki karakter. on iki. Böyle bir şey yok ya. Sıradaki video yarına, yarına veya üç dört gün sonra, büyük ihtimalle üç dört gün sonra gel-, üç dört gün sonra gelecek yarınki böyle videolar. Kanala abone olmayı ve, ve şey videoya like atmayı unutmayın. Zaten atmasanız da olur ya. Ben bu görevi başaramadım abi ya. Nasıl başaramadım ya? Neyse. Haydi görüşürüz. Bye bye. Ay pardon ya. Bye bye. Haydi görüşürüz. Bye bye.